Öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran ve emeğimizi değerli, değersizleştiren, ekonomik, sosyal ve mesleki sorunlarımıza çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, özlük haklarımızı zayıflatan, çalışanlar arasında ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren bir içeriğe sahip olan Ö M K'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündemine yeniden geleceği açıklanmıştır. Bugün burada Öğretmenlik Mesleği Kanunu teklifiyle ilgili itirazlarımızı sizlerle paylaşmak için toplandık. Bu teklif öğretmenlerin mesleki haklarını güvence altına almak bir yana bir daha zor şartlar altında sürükleyecek hükümler içermektedir. Kanuna dair temel itirazlarımız şu şekildedir.
Öğretmenin sesine kulak ver.
Meslek kanunu tanımı yanıltıcıdır. Bu kanun teklifi öğretmenlik mesleğini tanımlamıyor. Bir meslek kanunu niteliği taşımıyor. Öğretmenliğin temel özellikleri, görev ve sorumluluklar, meslek hakları, sosyal haklar, örgütlenme özgürlükleri gibi konular hiçbir şekilde kapsamda yer almıyor. Anayasa Mahkemesi kararları göz ardı edilmiştir. Daha önce Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen hükümler yeniden düzenlenmeden teklifte yer alıyor. Özellikle aday öğren öğretmenlik süreci bu sefer hazırlık eğitimi adı altında güvencesiz bir hale getirilmiştir.